Fatma, İlim ve İrfan diğer hanımların çok ötesine geçmiş, çalma ve örnek alınacak bir seviyeye ulaşmıştır. İlimini herkese paylaşmış, kapısını ilim öğrenmek isteyen herkese açmıştır. Hazreti <laughs> Fatma çok genel atkar bir insandı. Eşi Hazreti Öğlin'in çalışıp getirdiği her türlü rüzgar aldi gelirdi ve onu kendisi de gelirine sıkmazdı. <laughs> Hazreti Fatma'nın çeyiz sahilli lezzetli etkiz kızları örneğin. Hazreti Fatma'ya babası Muhammed Aleyhisselam bir gerdanlık hediye etti. Gerdanlığın takımı Hüsamet Fatma'ya göre değildi. Onun için çok kıymetli olan bu hediye satıp bir köle azalt etti. Hazreti Fatma devlet kadınlarının en fazlası birilerdi. Herhalde Rabbi ile irtibat halindeydi. Çok oruç tutar, kuran çok severdi. Rabbim ve Resulü'nden razıydı. artık. Ne zamandır benim hayatım bazıların dinlisi oldu ki dinler dinler uyursunuz. Duyup da yapmamanın vebali bilmez misiniz? Ben Fatih'e son yemeğimi vermişim, öyle mi? Gerdanlığını satıp köle azat etmişim. Ali'den gücünün üstünde hiçbir şey istememişim. Yokluğa sabretmişim. Hak onun peşinden koşmuşum. Ciğer parla adalet için canlarını siper etsinler diye büyütmüşüm. Fakir dostu olmuşum. Herkese kapımı açmış, bildiklerimi öğretmişim. Ben sade yaşamışım öyle mi? Kanaat etmişim. Hırs, tamah, benden uzak olmuş öyle mi? Öyleyse eğer dönün bir kendinize bakın. Bana anne diyen sizler, annenizden hayatınızda nasıl bir şey anlamışsınız? Bir bakın anneniz, infak ederdi dersiniz. Mallarınıza şimdiden sarılıp bırakmazsınız. Yoklukta, varlıkta bir sınavdır. Ne çabuk unutursunuz. Acıları gören gözleriniz vardı da yine de tokuyorsunuz. Siz ne rahat topluluksunuz. Şimdi soruyorum. Sahip olduklarınız siz infak etmedikçe bir fizne değil midir? Artık konuşma ile iyi ümmeti. Bugün konuşma günü değildir. Kendinizi kandırmayın. Nesinizin mazeretini anlamlayınız. Allah'ın sizlere bekçi olarak bıraktığı vicdanlarınıza dönün. Dönün ki o size en doğrusunu söylesin. Vicdanınızın sesini canınız bırakmayın. Gürültü yapmayın ki vicdanınız hayatınızın her zerresinde adaleti hatırlatsın. Ey adil olan okulları! o Allah ki sizlere adil peygamberler, öncüler, örnekler gönderdi.